Biz İrmik'i neden sahiplenmek istedik? Çünkü aslında ikimiz de İstanbul'dan gelen insanlar olarak sokakta bile kedi görmenin özlemini yaşıyorduk.
Biz sarman bir kedi istiyorduk çünkü daha oynak, daha böyle cana yakın, evde varlığı olan bir kedi istiyorduk.
Daha çok bu ölüm yasası dolaylarında bu fikir oluştu. Pets in Turkey sayesinde aslında Türkiye'den, sokaktan bulunan kedi köpekleri Avrupa'ya sahiplendiren bir dernek. Arkadaşım aracılığıyla aslında ulaştık onlara.
Burada kurtarılmış kedi ve köpekleri bize gösterdikleri bir katalog attılar.
Önce kataloğu atıyorlar. Burada gördüğünüz gibi, hatta size İrmik'i de göstereyim. <laughs> Tipe bakın. Burada zaten 9 aylık olduğu söyleniyor. İşte kısırlaşmış mı, kısırlaşmamış mı, neleri seviyor, sevmiyor ve ne zaman hazır olacağı aslında yazılıyor. Bu süreçten sonra da bir kontrat imzalanıyor. Kontrattan sonra işte belli bir ücret ödeniyor. Ücret bence çok adil bir fiyat. Toplam 390 euroya denk geldi. Hem işte 3 aylık bakımı, aşıları, uçak bileti ve her türlü, yani hiçbir şey yapmadık aslında biz 3 ay boyunca. Sadece kontrat imzaladık ve parayı yolladık gibi oldu. Bir de tabii ki de havaalanına karşılamaya gittik. Süreç aslında çok kolaydı. Herkes çok böyle zorlu bir süreçmiş gibi düşünüyor ama bence hiç değil. İrmik aslında şanslı bir kedi. Çünkü gerçekten 9 aylıkken sokakta bulundu ve çok tatlı ve hayvansever bir ablaya denk geldi. Kendisi 3 ay kadar baktı oğlumuza ve sonrasında zaten bize geldi. 3 ay boyunca işte yemeğini, suyunu, veterinerini vesairesini, her şeyine o ilgilendi gibi oldu yani. Buradan da tekrar teşekkür ederim kendisine.
Dikkat ettiğimiz bir nokta, çöp poşeti açıldığı zaman gerçekten saklanacak bir delik arıyor ve bu bizi çok üzüyor. Emin olmamakla birlikte travması olduğunu düşünüyoruz. Daha sessiz, sakin, yavaş yapıyoruz ki hani travmaları tetiklenmesin ama o da fark ediyor ki hani artık çöp poşeti açıldığında herhangi bir kötü bir şey ona olmayacak.
Bize alıştı diyebiliriz. İlk günler bu arada birazcık zor geçti. İlk geldiği gün hatta bir köşeye sindi ve yaklaşık 1,5 gün çıkmadı. Ve yemek de yemedi. Biraz işedi mi? Bir tek işedi galiba. <laughs> Bir tek tuvalete gitti. Sonrasında gerçekten adım adım alıştı aslında bize. Hiçbir sıkıntısı yok. Böyle paşa gibi oturuyor işte yani. <laughs>
İrmik'in en sevdiği huyu, bence en Türk özelliği, şu dışarıda gördüğünüz inşaatı oturup sürekli izliyor. Sanki elleri arkada bir dayı misali. Onu izliyor, bakıyor saatlerce ve biz de onu izlemekten zevk alıyoruz.